Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Squid Game'in şans blokları olduğu bir tane oyun eklentisi karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızda çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, yalnız çıkan çan işaretinde bildirimleri açmışlarsa beni gerçekten çok mutlu, çok sevindirip etmiş olurlar. Bu videoda şöyle sizden sağlamdan 1500 like bekliyorum. İyi seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Squid Game şans bloklarımız burada bizi bekliyor. Şu yukarıda bir tane sandık var ve sandığın arkasında da yanlış bilmiyorsam tekrardan birazcık daha şans bloğu olması gerek. Hatta ben şuradan bir gidelim, bir yukarıya bakalım. Bu haritayı ben hazırladım ancak ya karşı tarafa ne koydum inanın unuttum. Şöyle bakalım, aynen şans blokları koymuşuz. Buraya da 16 tane daha şans bloğu koyduk ve gördüğünüz gibi aşağıları falan da kendimize göre dizayn ettik. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içerik kanalda görmek isterseniz lütfen şöyle dediğim gibi sağlamından 1500 like atmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi bana bildirmeyi unutmayın. İlk blok bakalım ne çıkıyor abi, şöyle kırdık. Evet abi, çıka çıka bir tane çürük et çıktı. Direkt aşağıya yolluyorum, hiç zaman kaybetmeyeceğim. Bu evet, bir dakika, bunun bug'ı var mıydı? Yokmuş abi, evet. Bug'ı var sanıyordum ama maalesef kurtulamadık. Gördüğünüz gibi burada bayıldık kaldık. Burada ne yazıyor abi? Ha, look up yazıyorum zaten. Burada ne çıktı ya böyle? Tüm boyalardan çıktı. Bu boyalar bir işimize yarar mı? Gerçi hiçbir işe yarayacağını sanmıyorum. Hemen şunların hepsini bir yollayalım. Çöplerden direkt arınacağım abi. Ondan sonra elimizde falan yaşıyorlar. Baya baya da zaman kaybettiriyor bize derken ha, altın bloğu geldi. Bu altın bloğu çok iyi olur diyecektim ki evet abi ya. Ben bunun hiçbir zaman şanslı bir şey çıkartamadım. Bakalım ne çıkıyor abi? Aa, şanslı bir şey çıktı. Vallahi şanslı bir şey çıktı. Kesin Squid Game şansı falandır bu. Diğer türlü mümkünatı yok, çıkmıyor bende. Her seferinde TNT çıkıyordu. Bu arada hiç böyle bloğu falan incelemedik biz. Gördünüz mü? 456 numaralı bir bloğumuz varmış. Ortada kare adamlar var. Yan taraflarda da bu kırmızı ışık yeşil ışıktaki bebekten var. Burada bir tane süngerimiz oldu. Bu süngeri de yollayacağım. Zaten 1.8 sürümündeyiz. 1.8 sürümünde de biliyorsunuz ki süngerin işlevi birazcık kısıtlı. Evet abi, TNT çıktı. Birazcık dikkat etsek güzel olur bizim için diyecektim ki haritanın yarısı bozuldu gördüğünüz gibi. Aşağı falan da baya baya kötü duruma geldi. Neyse, zaman kaybetmeden bunu kıralım. Gene çürük et geldi ya abi. Çürük eti ben ne yapacağım ya? Bir tane daha çıkarttık. Eyvah, bu inanılmaz kötü arkadaşlar. Bu bizi var ya öldürmekten beter eder. O yüzden bir dakika şuraya bir saklanabilirsek güzel olacak bizim için. Abi bana hasar vermeyi kes. Hemen şimdi şuradan difficulty peaceful'a çekeceğim. Daha sonra tekrardan easy'ye, hatta normale çekelim. Tamam, güzel. Ondan bir şekilde kurtulmamız gerekiyordu. Diğer türlü gerçekten inanılmaz kötü durumda arkadaşlar o. Yani inanılmaz güçlü ve aşırı derecede zor bir şekilde hasar veriliyor. Çünkü uçuyor falan görüyorsunuz. Atı da burada tek başına takılıyor. Bende de zaten sadece deri set vardı. Hatta deri seti bile az önce elde ettim derken abi evet harika. Bir de hiçbir sorunumuz yokmuş gibi Bob geldi karşımıza. Bob yaklaş abi bize, yaklaş yaklaş gel. Biraz daha gel abi. Hadi be, ne yavaş adamsın sen de. Atla oradan hop. Şöyle bir tane vurduk mu tamam. Baya baya aşağı indirdik. Bana doğru gelirken şu çukurlara falan düşer mi acaba diyeceğim. Yok abi, bu Bob akıllıymış. Sıradaki şans bloğuna geçelim. Sıradaki şans bloğunu kırıyorum. Ne geldi abi? Bana su kovası falan geldi. Süt geldi. Şu sütü mutlaka elimde tutacağım. Boş kovayı şöyle atayım. Elimde de bu kalanları Mutlaka kullanırız diyecektim ki sandıktan da gene altın elmalar falan çıktı ve iki tane daha Lucky Block'umuz var. İki tane Lucky Block'tan tekini şöyle kırıyorum. Bir tanesinden sünger, diğerinden de pasta çıktı abi, güzel. Pastayı koyup şöyle mide indirelim. Oh yarasın. Tamam, çok güzel ya. Kaldı iki tane şans bloğumuz. En azından bu etapta çok da sancılı şeyler gelmedi. Buraya bakalım. Buradan da saman balyası çıktı. Şu sandıktaki 16 tane şans bloğunu alıp bu tarafta açacağım. Çünkü burası gayet gördüğünüz gibi düzgün ve tam da bu şans bloklarını koyabileceğimiz bir alan olarak gözüküyor. Bence bundan kötü bir şey çıkacak, şansım ben burada kullanıyorum derken abi. Ya gerçekten mi ya? Muhtemelen güzel şeyler vardı içinde. Ya of, olaya bakın. Bir dakika bir dakika, ben şimdi bunu kırarım. Ardından buradan nasıl çıkabilirim ben? Benim buradan çıkmanın tek yolu var galiba, öldürmem. Başka da bir şey değil. Şöyle kendimizi öldürelim. Başka çaremiz kalmadı. Hop tamam, hadi bir kalp, yarım kalp. Tamam, sonunda öldük be. Bir an vallahi çıkamayacağız sanıyorduk. Kendimizi öldürebiliyoruz en azından. En azından bu konuda da birazcık bir becerimiz, <laughs> deneyimimiz var. Gördüğünüz gibi hop şuradan tamam XP'leri konduk abi, güzel güzel. Kaç level oldum? 7 level olduk. Güzel ya. Hatta 8 yok ya, 8 olamadık. Obsidyenlerimiz geldi. Bu obsidyenlerle artık kendimize belki ev falan yaparız. TNT'miz geldi. Şöyle bir tane daha pastamız var burada. Abi koy hemen. Demir şeyler geldi. Güzel bak. Bunlara Bob'a atayım. Bob kardeş al giy şunları da. Bob nerede ki? Bob aşağıda bizi bekliyor. Bir dakika ya. Ben birazcık bu Bob'la uğraşmak istiyorum. Şuradan aşağı inip daha sonra abi seni bir aşağı gönderebilir miyiz? Gel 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 gel, yaklaş bana. Böyle bir tane daha vurdum, tamam, tertemiz. Bu arada hazır buraya gelmişken şuradaki iksiri falan da alayım bari. Bu iksir neymiş? Şans eksi 100'müş bu arada ya. İyi ki almamışız diyecektim ki. Bir dakika, burada kötü şeyler olmaya başladı. Ben en iyisi yavaş yukarı doğru çıkayım. Burada da pek zaman kaybetmeyeyim. Şöyle hop tamam, yukarı doğru geliyorum. Bir dakika ya. Oyun 1.8'de bu sünger böyle çalışıyor muydu? Benim bildiğim sünger 1.8'de çalışmıyordu. Ben de hatta videoda bir ara hatırlarsınız ki süngerin işte işlevi birazcık sınırlı falan demiştim. Meğersem değilmiş abi. Böyle şuradaki pistonları falan da çalıştıralım. Tamam neyse neyse neyse, çok da zaman kaybetmeyelim. Şuradan aa Creeper kafası çıktı. Tamam, artık Creeper olarak takılabiliriz. Şuradan bir tane daha kıracağım. Buradan da Wither kafası çıktı yalnız. Birazcık da Wither olalım bari. Şöyle burada neymiş? Hero'nuz Black ne? Block book mu? O ne ya? Abi ne diyorsunuz, gözünü seveyim. Benim İngilizcem yetmiyor ki böyle şeylere. Atacağım seni de. Şuradan diğer Lucky Block'a bakalım. O güzel. Demir zırhlarımızın kalan parçaları geldi. Şöyle demir zırhlarımızı da giyelim. Ardından bu zombi kafasını falan aşağı yollayalım. Tam bu neymiş? Hero'nun kılıcıymış. Ne ya bu? Keskinlik falan filan var. İyi güzel. İş yapar. En azından bir tane daha sıkıntılı bir abimiz falan gelirse onda bayıltacağımız bir eşyamız oldu. Şunları da yollayalım aşağı. At zırhı kalsın. Altın at zırhımız kalsın. Aa, Lucky Villager. Diamond. Allah çok güzel şeyler veriyor bu. Bir dakika. Buradan şimdi tek tek alalım da. Biz ne alacağız? Başka hiçbir şey alamıyor muyuz yoksa? Yemin ediyorum hiçbir şey alamıyoruz. Dayı sen burada kal, ben birazdan vallahi yanına geleceğim senin. Şunları giyelim biz hemen. Daha sonra şuradan Guardian şeyini de atacağım. Son Lucky Block koyuyorum. Buradan ne çıktı abi? Nether yıldızı çıktı. Hiç zaman kaybetmeden bir dakika şuradan pastayı da midi indirelim. Bu pasta niye bize yetmedi ya? Şuradan birazcık daha indirelim midi. Oh tamam güzel. Artık ikinci evreye geçmenin vakti geldi.
Buradan ne çıktı? Ana tavşan. Pişt, pisicik. Tavşanlar ne denir ki bilmiyorum ki. Neyse siz ölün ya. Bunların postları falan bana lazım olabilir. Bunlar bende kalsın. Şuradan ne çıktı? Hero'nun kazması çıktı. Kırılmazlık var mı abi? Bunda kırılmazlık 2 var. Servet 3 var ve verimlilik de 3 var. Güzel. İşimizi görebilir. Bu arada bunlar da Hero'nun şeyleri çok iyi ya. Sadece şu arkadaki kalan köylü dayıdan bir tane çizme aldık mı artık setimizi falan tamamlamış oluyoruz. Gene tavşan geldi. Allah bir dakika. <gasps> Patlama ya. Eyvah. Ulan tüm canlılar her şey öldü gitti. Vallahi tek başımıza kaldık yani. 2-3 tane bir canlı gelmişti. Onlardan da giderek olduk. Bir dakika buradan ha altın bloğu gelmiş. Seni de alayım abi. Oo bir dakika, kazma çok hızlı kırıyormuş yalnız. Baksanıza şuna. Gerçi yok ya, Lucky Block'ta mı öyleymiş? Aynen, Lucky Block çok hızlı kırıyormuş. Bir dakika, burada gene bir tane abimiz var. Sen abicim şöyle seni bir aşağı indirebilir miyiz sana zahmet? Bu abi bana hiçbir şey vermiyor ki adam akıllı. Sadece yünden bir şeyler veriyor. Altında da domuz var. Keşke altında koyun falan olsaydı var, onu kullansaydık diyecektim ki dayı toz oldu ya. Bu arada gene envanterimiz inanılmaz derecede çöp dolmuş, fark ettiniz mi? Yani ben bu Lucky Block videolarında her zaman aynı sıkıntıyı yaşıyorum. Bu çöpleri envanterime almadan geçemiyorum abi. Yanından falan geçip dikkat etmem gerek aslında. Ancak hiçbirisinde dikkat etmiyorum. Bir dakika ha. Buradan birazcık eşya alacağım ya. Bunlarla kendime ev falan yaparım belki. Şöyle atayım. Eyvah, altın elma gitti. Bir dakika, benim o altın elmaları almam lazım. Suyum nerede? Burada abi. Hop şuradan inelim hemen. Altın elmayı almışız, tamam, tertemiz. Şuradan tekrardan bir yukarıya çıkalım. Giderek altın elmalarımızı attık ya. Dalgınlığımıza geldi. Şu kuartslarımızı tavşanlar etlerine falan yollayalım. Yukarıda zaten saman balyamız var. Ancak bizim tahtamız yok. Yani saman balyasını kemirecek halim yok bence. En iyisi şuradan ben bir altın elma indireyim mi de. Son lucky bloğumuz kaldı. Bundan daha bir tane pantül geldi. Bu pantüle benim hiçbir işime yaramaz. Bir dakika, şimdi bizim su nerede? Tamam, suyumuz hemen şöyle alalım envanterimize. Bir tane daha yapılayacağım. Daha sonra buradan aşağı MLG yaparak ineceğim ve MLG yaparsam da aşağı kendime bir tane kulüp yapacağım. Aa bir dakika. Orada bir tane daha şans bloğu gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan hop. Evet abi. Ya benim MLG neyime ki? Deneme 2, hadi bakalım. Abi niye olmuyor? Vallahi normal yapabiliyorum arkadaşlar, bakın. Şu an beni muhtemelen noob olarak falan sanıyor olabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Burada yapabiliyorum. Ama burada yapamıyorum bakın. Tekrardan deniyorum, bu sefer olacak ama. Olmayacakmış. Aa kafayı yiyeceğim. Tamam bak gördün mü? İndim abi. Yemin ediyorum bakın yukarıda birazcık şu suyu görüyor musunuz? Şu suya bir yukarıda tutundum. Daha sonra aşağı geldim ve gördüğünüz gibi de bir şekilde aşağı inebildim. Ay ya burada da balçıklar falan çok fazlaymış ya. Ben bu balçıkların falan olduğunu unuttum. Şuradan bir dakika şu abimizi bir yakalım şöyle. Ateş topuna dönüştü o. Bu balçıklarla falan artık uğraşılmaz. Evi de artık isterseniz bundan sonraki bölümlerinde şans bloklarını kırıp daha sonra kendimize güzelinden şöyle villa tarzı, ne bileyim kale tarzı bir şeyler yapabiliriz. Eğer daha fazla bu tarzda farklı içerik kanalda görmek isterseniz videoyu şöyle sağlamdan 1500 like atmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Bugünlük artık bizden bu kadar olsun. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.